Arkadaşlar merhaba. Erol Yılmaz, Din Kültürü Ahlak Bilgisi Öğretmeni. Milli Eğitim Bakanlığımızın Ocak ayı için yayınlamış olduğu L G S örnek sorularının Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi kısmını beraber çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda bir deyim anlatılacak. Bununla ilgili bir soru var. Bu olayda İslam dinindeki malın korunması ilkesi ile ilgili hususlardan hangilerine dikkat çekilmektedir diyor. Önce öncüllerimize bir bakalım. İşini düzgün şekilde yerine getirmek, rızkını helal yollardan kazanmak, kendi kazandığını harcamak, israftan kaçınmak. Bu öncüller var. Bu öncüllerin ışığında e, metnimizi okuyalım. Pabucu dama atılmak deyiminin hikayesi. Hani gündelik hayatta da kullanıyoruz zaman zaman. Senin pabucun dama atıldı, işte onun pabucu dama atıldı şeklinde. Bakalım bunun hikayesi neymiş? Osmanlı döneminde esnaf ve sanatkarların bağlı bulunduğu lonca teşkilatı, kusurlu mal üretme, malzemeden kaçırma ve kalitesiz iş yapmanın önüne geçmek için bazı önlemler alıyordu. Örneğin satın alınan ya da tamir ettirilen ayakkabıda kusurlu bir durum ortaya çıkarsa müşteri bu konuda şikayette bulunabiliyordu. Sonrasında şikayet nedeniyle oluşturulan bir heyet alıcı ve esnafı dinliyor, alıcı haklıysa ayakkabıların bedeli o kişiye ödeniyordu. Ayakkabılarda şikayet edilen esnafın çatısına atılıyordu. Gelen geçen insanlar bu durumu gördüklerinde esnafın yaptığı iş ile ilgili bilgi ediniyordu. Yani burada esnafın kusurlu bir iş yaptığı, hatalı bir iş, iş yaptığı, e, sakıncalı bir iş yaptığı ortaya çıkıyor. Böylece mesleğini iyi yapmayan esnaf eskisi kadar rağbet görmüyor ve gerçekten de pabucu dama atılmış oluyordu. Evet, pabucu dama atılan esnaf demek, e, işini düzgün yerine getirmeyen, helalinden rızık kazanmayan kişi anlamına geliyor. İnsanlar tercih yaparken o kişiyi tercih etmiyor. Şimdi bakalım, işini düzgün şekilde yerine getirmek. Evet, bizim aradığımız öncüllerden bir tanesi bu olmalı. Çünkü tam da anlatılan metne uygun. O zaman birinci öncülümüz olacak demektir arkadaşlar. Rızkını helal yollardan kazanmak. Evet, hileye başvurmamak, kusurlu bile bile kusurlu mal üretmemek demek, helal yoldan rızık kazanmak demektir. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de olacaktır arkadaşlar. Kendi kazandığını harcamak, bununla ilgili bir ifade yok. Üçüncü öncülümüzü atıyoruz. İsraftan kaçınmak, bununla ilgili bir ifade de yok. Bunu da bu öncülümüzü eliyoruz. Doğru öncüllerimiz bir ve ikinci öncülümüz yani A şıkkıdır arkadaşlar.
İkinci soruya devam ediyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Kerem'in annesinin örnek olarak verdiği ayetlerden biri olamaz? Burada bir olumsuz bir ifade arayacağız arkadaşlar. Okuduğu kitaptaki hayat bilinçli seçimlerimizin kaçınılmaz sonuçlarını karşımıza çıkarır cümlesi Kerem'in dikkatini çekince bunun ne anlama geldiğini annesine sorar. Annesi de Kerem'in daha iyi anlaması için hem iradeye dayalı eylemlerin hem de bu eylemlerin sonunda karşılaşılacak durumların yer aldığı bazı ayetleri örnek olarak verir. Hatırlayarsa, hatırlarsak arkadaşlar, bilinçli seçimlerimiz dediği için burada bir cüz'i iradeye vurgu var arkadaşlar. Cüz'i irade. Kaçınılmaz sonuç dediği için de bizim cüz'i irademizle işlemiş olduğumuz şeylerin sonucuna biz sorumluluk demiştik arkadaşlar. Bu ikisini arayacağız şimdi. Sorumluluk demiştik. İlgili ayetlere bakalım. Allah bir kimseyi ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar. Onun kazandığı iyilik kendi yararına, kötülük de kendi zararınadır. Bakın burada gücünün yettiği şey demek, yani iradesine hakim olan bir işle yükümlü kılmak demek. Bunun sonucunda da kişi iradesini kullanarak iyilik ya da kötülük yapar. Bu da sonuçtur, yani sorumluluk olarak karşımıza çıkar. O zaman biz bu şıkkımızı ne yapacağız? Eleyeceğiz. Çünkü bizden istenmeyen şık bu değil. Bu uyuyor yukarıdakilere. Şüphesiz ki Allah iman edip salih amel işleyenleri altlarından ır, ırmaklar akan cennetlere sokacaktır. Şüphesiz ki Allah dilediğini yapar. İman etmek, etmemek, salih amel işlemek, işlememek, yani iyi bir insan olmak ya da kötü bir insan olmak kişinin hür iradesiyle, özgür iradesiyle yapmış olduğu işlerdir. Bunun sonucunda da iyilik ya da kötülük, mükafat ya da mücazat, cennet ya da cehennem demiş olduğumuz kavramlar karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla yukarıdaki anlata, anlatılan ifadeye bu da uygundur. Bunu da elemiş oluyoruz. C seçeneğinde ve insana kendi çalışmasının karşılığından başka bir şey yoktur. Evet, kendi çalışması, kendi özgür iradesiyle yaptığı işler ve bunun sonucunda karşılaşılan durumlardan bahsediyor. O yüzden bunu da elemiş oluyoruz. Gelelim D seçeneğine. Siz bir şeyi açığa vursanız da gizleseniz de biliniz ki Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Burada Cenab-ı Allah'ın ilim sıfatına vurgu yapılmış arkadaşlar. Dolayısıyla bizim aradığımız şık bu olmalı. Yani yukarıdaki verilen öncüle şu A, B, C seçeneğindeki ayetler uygun, D seçeneğindeki ayet ise uymamaktadır. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz Düzce olmalı arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar.
Bu olayda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şu öncüllerimizi bir okuyalım önce. İnanç konusunda rehberlik etmiştir. Aklı kullanmanın önemini vurgulamıştır. Mesajlarını farklı metotlarla anlatmıştır. Peygamber Efendimizle ilgili bir örnek olay anlatılacak. Bu örnek olayla ilgili bakalım ne var? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir gün yere düz bir çizgi çizdi. Ve bu Allah'ın yoludur dedi. Düz bir çizgi, yani eğrisi olmayan, dimdik, dosdoğru bir çizgi. Allah'ın yoludur dedi. Sonra o çizginin sağına ve soluna bazı çizgiler çizdi. Eğri büğrü çizgiler. Bunlar da bir takım yollardır ve her yolun başında ona çağıranlar vardır. Dedikten sonra En'am suresindeki yüz elli üçüncü ayetin şu kısmını okudu. Şüphesiz bu benim dost doğru yolumdur. Şundan bahsediyoruz. Dümdüz olan çizgiden bahsediyoruz. Buna uyun, başka yollara uymayın. Diğer yollar belki nefsin telkin ettiği yollar, belki şeytanın telkin ettiği yollar. Yani yanlış yollardan bahsediyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zira o yollar sizi Allah'ın yolundan ayırır. Şimdi bu, bu bilgiden sonra bu öncüllerle ilgili hangilerine ulaşılabilir dediği, bakalım, inanç konusunda rehberlik etmiştir. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın yolu diye bahsetmiş olduğu dümdüz yola bizi iletmek, iletmesi ile inanç konusunda bize rehberlik etmiştir. Dolayısıyla birinci öncülümüz olmalı arayacağımız şıklar içerisinde. Aklı kullanmanın önemini vurgulamıştır. Evet, şimdi baktığımız zaman belki akla bir aklımıza gelebilir ama biz metne sadık kalmayı her zaman aklımızdan çıkarmayacağız arkadaşlar. Yani verilen metne sadık kalmalıyız. Eğer böyle yapmaz isek sınavla, sınav sorularında birçok hatayı da beraberinde getiriyor. Bazı çok basit olan soruları bile yanlış yapabiliyoruz. Yani bu öncüller, bu öncülde verilen metinde akla vurgu yapan herhangi bir ifadeye rastlamıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci öncülümüzü elememiz lazım. Üçüncü öncülümüzde mesajlarını farklı metotlarla anlatmıştır. Gayet güzel, anlaşılır bir metot. Bir çizgi çiziyor, etrafına başka çizgiler çiziyor. Dümdüz olan çizginin Allah'ın yolu olduğunu, diğer çizgilerin ise yanlış yollar olduğunu farklı bir metotla bize anlatmış oluyor. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de olmalı. Yani bir ve üç öncülü olan Ceyhan şıkkımız bizim doğru cevabımızdır arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar.
Dördüncü soruda görselde bazı uygulamalar ve bu uygulamalar ile ilgili açıklamalar verilmiştir. Sözü edilen uygulamaların hangileri Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin akan bir nehirde dahi olsa abdest alırken israftan kaç sakının tavsiyesi ile aynı amaca yöneliktir? Bakın şimdi yukarıda bazı örnekler verecek. Bu örneklerde çokça israf ettiğimiz, tasarruftan kaçındığımız, bize çokça lazım olan, doğada lazım olan şeylerden bahsedecek. Şimdi bakalım hangileri uygun değil ve hangileri uygun değil. Burada yöneliktir dediğine göre olumlu olanları arayacağız. Buna uygun olanı arayacağız. Isı yalıtım yönetmeliği ile ilgili bir bilgi. Binalardaki ısı kayıplarının azaltılması. Bakın ısı kayıplarının azaltılması demek bir israfı önleme, bir tasarruf sağlama amacına yöneliktir. Ve enerji tasarrufu sağlanması ile ilgili düzenlemedir. Bu anlatılan öncülümüz bir kere olmalı. Yani birinci öncülümüz olacak aradığımız şıklar içerisinde. Ata tohum toplama çalışmaları. Atalarımızın kullandığı ve hiçbir işleme maruz kalmamış tohumların gelecek nesillere ulaştırılması için koruma altına alınmasıdır. Burada anlatılan aslında nesli koruma, insanın biyolojik yapısını koruma gibi bir durumdan bahsediyor. Bu bizim aradığımız öncül olamaz. E-fatura uygulaması, kağıt kullanılarak oluşturulan faturaların ve faturalama sürecinin elektronik ortamda gerçekleştirilmesi. Evet, bugün hakikaten e, bundan yıllar önce bu çok büyük bir israftı arkadaşlar. Her şey kağıt üzerine fotokopi çekilerek, e, çektirilerek e, bu işler hallediliyordu. Ama artık günümüzde e, e-fatura, e-uygulama şeklinde bazı uygulamalarla internet ortamından birçok şeyi halledebiliyoruz. Burada da bir tasarruf sağlama, israfı önleme var. Bu da olmalı arkadaşlar. Damla sulama sistemi, suyun doğrudan sıkça ve damlaları halinde köke verilerek eskiye göre düşük miktarda su ile verimli üretimin yapıldığı sistemdir. Şimdi arkadaşlar, damla sulama sisteminden önce salma sulama sistemi diye bir, bir, bir sulama sistemi vardı. Salma sulama sisteminde hem çokça su kullanılıyor, hem toprağın kaybı e, çoğalıyor, hem de minerallerin kaybolmasıyla verim azalıyor idi. Dolayısıyla damla sulama sisteminde hem sudan tasarruf yapılıyor, hem toprak kaybı önlenmiş oluyor, hem de mineral kaybı önlenmiş olarak verim artmış oluyor. Dolayısıyla burada bir tasarruf var, israfı önleme var arkadaşlar. Bu da olmalı. Bu öncülümüz de olmalı.
Beşinci öncülümüze bakalım. Sosyal medya okuryazarlığı eğitimi. Sosyal medyada yer alan bilgi ile mesajları yorumlayabilme ve kullanabilme becerilerini geliştirme eğitimidir. Bu daha çok bir mesleki eğitim gibi. Dolayısıyla burada istenen bu değil arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. O zaman bakalım birinci, üçüncü ve dördüncü öncülümüzün olduğu Ceyhan şıkkı bizim aradığımız doğru seçenektir arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı. Beşinci soruya devam ediyoruz arkadaşlar. Hasan'ın babasının bu davranışı zekat verilecek mallarda aranan aşağıdaki özelliklerden hangisi ile örtüşmektedir? Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu bilelim. Zekat verilecek olan mallarda bazı özellikler vardır. Mesela birinci özellik artıcı olmalı. Yani artan cinsten olmalı. Bize bir şeyler kazandırmalı. İşte altın olsun, gümüş olsun, e, menkul değerler olsun, ticaret malları olsun, küçükbaş hayvanlar, büyükbaş hayvanlar vesaire bunlar bu cinstendir arkadaşlar. Artıcı, gelir getirici. İhtiyaç fazlası olmalı. Çünkü zaten ihtiyaç fazlası olmayan bir malın zekatı verilmez arkadaşlar. Olmaz. Nisap miktarına ulaşmış olmalı. Zaten İslam dinine göre nisap miktarına ulaşılmayan bir malın da zekatı olmaz. Üzerinden de bir yıl yani kameri olarak geçmiş olmalı ki bu mallar zekat verilecek olsun arkadaşlar. Bakalım şimdi. Hasat zamanı Hasan'ın babası tarlasından elde ettiği buğdayı, evet, toprak ürünlerinden bahsediyor arkadaşlar. Buğdaydan bahsediyoruz. Dolayısıyla buğdayda bir yıl şartı aranmayacak arkadaşlar. Yani hasat eder etmez hemen ürünümüzün e, zekatını yani öşrünü vermiş olacağız. Toprak ürünlerinin öşrü yani zekatında bir yıl kuralı beklenmez. Çuvallara dolduruyordu. Bir çuval doldurup üzerine işaret koydu. Öteki çuvalı doldurunca ona da başka bir işaret koydu. Ama sonraki çuvallara işaret koymadı. Hasan merakla babasına şöyle sordu. Babacığım, neden onlara işaret koydun da bunlara koymadın? Babası ise çuvallar karışmasın diye işaret koydum. Bu çuvalda akrabalarımızdan maddi sıkıntıda olanlara vereceğimiz buğday var. Şunda da aynı durumdaki diğer insanlara vereceğimiz buğday var. Şimdi buradan şunu da anlıyoruz aslında. Zekat verirken ilk önce yakın akrabalardan başlayacağız zekat vermeye. Anne, baba, dede, nine, oğul, kız, torunlar bunların dışında. Bunlara zekat veremeyiz zaten. Zekat verilecek olan kişilerden ilk öncelik en yakın akrabalardır. Yani abi, kardeş, amca, hala, dayı, teyze gibi kişilerdir. İşte bakın burada bir mesaj var. Bize bu, bu, burada bunu da öğretmiş oluyor. Başlarken ilk önce akrabalardan, daha sonra diğer insanlardan diye devam edeceğiz. Şimdiden ayırdım ki karışmasın diye cevap verdi. Bunun üzerine Hasan, peki neden daha çok yardım etmiyoruz?
Burada başka çuvallar da var. Daha çok verelim deyince de babası da şunu söyledi. Çünkü onlar da bizim yiyeceğimiz. Tüm kış bu buğdayla geçineceğiz. Ailemizde düşünmek zorundayız dedi. İşte biz burayı arıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım bizden istenen örtüşmektedir dediğine göre artan cinsten olması, buna, buna benzer, bunu çağrıştıran bir ifade yok. Evet, zekatta bu artan cinsten olacak ama metinde buna ben, bunu çağrıştıran bir ifade yok arkadaşlar. Bunu atalım. İhtiyaç fazlası olmalı. İşte bizim aradığımız bu. Çünkü onlar da bizim yiyeceğimiz, tüm kışı bu buğdayla geçireceğiz. Ailemizle düşünmek zorundayız derken biz bunu aradık arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olacak. Fakat diğerlerine bakalım. Nisap miktarına ulaşması doğrudur. Zekat verilecek mal nisap miktarına ulaşması lazım. Ama anlatılan bu değil arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Üzerinden bir yıl geçmesi. Evet, zekat verilecek malların üzerinden bir yıl geçmesi gerekir. Toprak ürünleri hariç. Kaldı ki burada buğdaydan bahsediyor. Yani toprak ürünlerinden bir tanesinden bahsediyor ki toprak ürünlerinin zekatının üzerinden bir yıl geçmesi gerekmez. Tekrar ediyorum. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Arkadaşlar böylelikle Ocak ayı örnek sorularını çözmüş olduk. Hepinize başarılar diliyorum.